Bizim coğrafyamıza, dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız İbrahim Uğurlu abimiz e, ameliyat oluyor sanırım şu sıralarda te- teşkilattan aldığımız bilgiye göre.
Bitti başkanım ameliyatı. Başarılı bir ameliyat geçirdi.
Bitti mi? Allah acil şifalar versin diyoruz, geçmiş olsun diyoruz. E, gerekirse arkadaşlar hep birlikte bir ziyaretinde yaparız meclis üyesi arkadaşlarımızla, teşkilatla. Ona çok geçmiş olsun diliyorum. Bu arada emeği geçen bütün partilerimize, ilçe başkanlarına, e, partide çalışan arkadaşlarımıza çok güzel bir seçim dönemi geçirdik. E, onlara da e, hep beraber teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun. Oyluyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Madde iki. Belediye bütçesinin gelirleri B cetvelinde gösterildiği gibi toplam altmış dokuz milyon yedi yüz altmış dört bin dört yüz doksan altı T L olarak tahmin edilmiştir.
Arkadaşlar öncelikle eğer şeyse e, oylamaya geçmeden önce söz almak isteyen arkadaşımız varsa söz vereyim. Tek tek.
Önce bir konuşalım bu üzerine. Biz de inceledik zaten başkanım. Sonra oylamaya geçeriz diye düşünüyorum ben.
Tamam, buyurun buyurun.
Teşekkür ederim. Her şeyden önce İbrahim Uğurlu ve başkana şifalı, acil şifalar diliyorum. Geçirmiş olduğumuz bir seçim süreci vardı. Bu seçim sürecini vukuatsız Akhisar'da atlattık. Hayırlı olsun inşallah herkese. Şimdi bu seçim süreci içerisinde sizlerin AK Parti'nin almış olduğu bir başarı var. Umarım bu Akhisar'ımıza da yansır. Bundan sonraki hizmetlerde daha güzel bir Akhisar yaşamak isteriz. Bunları görmek isteriz. Tabii bizlerin de katkısı olabilirse bizleri de dahil ederseniz seviniriz. İletişim kurmak isteriz bu konuda. Gerekli her türlü projede size yardımcı olmaya hazırız. Önce onu belirtmek istiyorum. Bu bütçeyle ilgili de siz dediniz tek tek oylayacağız dediniz ama isterseniz bütçeyle ilgili de zaten bütçeyi biz de biraz inceledik. altmış dokuz milyon liralık bir bütçemiz var. Bu bütçe tabii oldukça az bir bütçe. Büyük şehire giden büyük bir pay var. Bu paydan dolayı Akhisar'da da hizmet vermenin biraz daha zor olduğunu gördük. Bu yüzden de büyük şehirle biraz iletişim içerisinde kurulması gerektiğini öneri olarak sunuyoruz. Büyük şehrin bize sağlayabileceği bazı hizmetler var. Bunları birlikte tabii, yani sizlerin takdiri olursa birlikte e, hareket etmek isteriz. Bu noktada bir öneride bulunmak istedim. Teşekkür ederim.
Başkanım, biz de geçtiğimiz seçim dönemindeki e, partinizin başarısından dolayı sizi kutlarız. İbrahim Başkan hakkında e, nazik sözlerinizi kendilerine e, İleteceğiz. Aynı zamanda bugün saat iki buçukta ameliyatı tamamlandı. Doktoru ameliyattan çıktıktan sonra başarılı bir ameliyat geçirdiğini söyledi. İnşallah kısa sürede sağlığına kavuşur diye dua edeceğiz. Genel manada gelir gider bütçesi ve e, bütçe için herhangi söyleyecek bir şey yok. Bütün açıklamaları izledik. Evet diyoruz.
Değerli meclis üyeleri, e, iki bin on altı bütçesini komisyonumuzda çalışarak, e, üç grubun, e, komisyon üyeleriyle oy birliğiyle geçirdik, buraya getirdik. Her zaman yaptığımız gibi, e, mutlaka önce mutfak çalışmasında anlaşarak, birleşerek ve, e, herkesin görüşlerine mümkün olduğu kadar saygı göstererek buraya kadar getirdik. Diğer komisyon üyelerine de bu e, yaptıkları işlerden dolayı çok teşekkür ederim. Bu arada İmar Komisyonu'ndan da bazı görüşler aldık. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bütçeye katkıda bulundular. Ee, burada her şeyin oy birliğiyle geçti veya, e, böyle çok, e, çalkantı olmadığı falan gibi bazı düşünceler oluyor se-, e, seyredenler, izleyenler ve basın açısından. Onu da bir açıklama gereği duydum ben. Biz bu, e, hazırlanan komisyon raporlarını, bütçeyi vesaireyi buraya getirinceye kadar, e, arkadaşlarımızın özverili çalışmaları ve sonuna kadar anlaşmaya yanaşarak bu, e, sistemi kuruyoruz. Bu konuda da bize çok, e, diğer gruplar çok yardımcı oldular. E, bu nedenle ko-, e, burada fazla tartışmaya neden olmadığından hani bir muhalefet yokmuş gibi bir görüntü oluyor ama muhalefet aslında içeride <laughs> oluyor. E, sistem kuruluyor ve ondan sonra buraya geliyor. Bu nedenle herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca, e, İbrahim Bey'in, İbrahim Başkan'ın, e, rahatsızlığından dolayı da, e, geçmiş olsun dileklerimizi herkes gibi ben de sunuyorum. E, seçimde, e, Akhisar'da şehrimizi kirletmedik. Gürültü açısından, e, bayrak açısından, işte buna benzer şeyler açısından çok, e, nezih bir seçim geçti. Umarım bundan, bundan sonraki seçimlerde de bu alışkanlığımızı devam ettiririz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Baştan konuşuldu zaten. Ben de e, ben de biraz önce Lütfü Bey'in söylediklerine bağlı olarak e, evet bütçemiz e, Büyükşehir Yasası sonrası bize düşen görevler doğrultusunda ona e, paralel olarak düşmüştür. E, dolayısıyla biz kendi sınırlarımız içerisinde bu bütçeyi en etkin şekilde kullanmakla sorumluyuz ama e, önemli bir kısım da Büyükşehir'e gitmiştir. Dediğiniz gibi bu diyalogların artırılması konusunda e, burada üç grubumuzda e, azami gayret göstereceğiz inşallah. Bunların e, Akhisar'ımıza da hizmet olmasını e, sağlamaya çalışacağız. Bu konuda ben de katılıyorum. E, bundan sonra biraz daha, çünkü ister istemez e, Yeni yapılanma süreçleri, yeni görev dağılımları falan derken biraz şey oldu. Hem Büyükşehir'in yapılanması hem araya giren seçimler sebebiyle biraz açıkçası bu diyalog belki biraz az kalmış olabilir ama yol paylaşımları gibi sebeplerle bir şey süreç yaşadık. Ama bu, bu, bu dakikadan sonra biraz daha şeyiz, daha rahatız hep beraber. Birlikte üretip birlikte sunarız Büyükşehir'e. İnşallah daha iyi bir duruma geliriz. Benim de bütçeyle ilgili söyleyeceklerim bu. Teşekkür ederim kabul ettiğiniz için. Diğer gündem maddesine buyurun.
Üçüncü maddeye geçmeden önce sizden şey rica edebilir miyim? Gruplara e, eksik rica edebilir miyim? E, neler oldu konusunda bize e, bilgi verebilirler mi acaba? Yani bu yazıyla gruplara bildirebilirler mi?
Tabii ki tabii ki.
Aşağı yukarı bir, bir milyon beş yüz altı bin lira civarındaydı onlar. Onları yazıyla bize bildirirlerse biz de onları bilmek istiyoruz.
Tamam. Olur olur.
Ve seksen bir sayılı meclis kararı ile konu komisyonumuza havale edilmiştir. Mevcut bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında söz konusu parsel ayrık nizam dört kat yapılaşma koşuluna sahip konut adası olarak planlanmış durumdadır. İmar planı değişikliği önerisinin ayrık nizam dört kat yapılaşma koşuluna sahip imar adasının imar plan notları dört nokta yirmi yedi konut adalarına mevcut imar planında ayrık yapılaşma koşuluna sahip adalarda ada bazında yapılaşma koşulları imar planına işlenmek şartı ile emsal iki yükseklik en çok serbest taban alanı kullanımında yapı yaklaşma mesafesine uyulacaktır maddesine göre hazırlatıldığı ve yapılaşma koşullarının emsal iki yükseklik en çok serbest olduğu görülmektedir. Komisyonumuzun yapmış olduğu incelemeler sonucu Atatürk Mahallesi bin sekiz yüz kırk sekiz ada yedi nolu parsele yönelik hazırlatılmış olan bir bölü bir ölçekli uygulama imar plan değişikliği önerisi oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evrağın üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu sekiz B maddesi ve Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği otuz ikinci maddesi gereğince değerlendirilmesi ve meclis kararı alınmasını arz ederiz.
Aydın Bey, özel söyleyeceğiniz bir şey var mı bununla ilgili?
Yok, komisyon kararını oy birliğiyle aldık ama kabulü kabul.
Tamam. Peki. Oyluyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
İmar